Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ETS 2'de yine Mod 7'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dorse modlarını göstereceğim arkadaşlar. Dorse'de kullandığım modları tekrardan size tanıtıp 1.53'te çalışan modları göstereceğim. 1.53'te tüm kullandığım modları göstermiştim. Şimdi dorse için kullandığım modları göstereceğim. Videomu beğenip kanalıma destek olabilirsiniz. Şimdi modları kısaca hemen bir bakalım. Arkadaşlar burada aslında ana şeyler var, modlar var gösterebileceğim. Bunların örnekleri mesela işte bu bir tane modumuz bu. Ondan sonra diğer modumuz şu. Böyle poplar çalışıyor. İkincisi şunlar led olarak çalışıyor. Üçüncüsü, dördüncüsü dediğimiz modları hemen şöyle kısa gösteriyorum. Zaten modifiye kısmında göstereceğim için şey yapacağız. Mesela bu dorse jantlarını da kullanabiliyorsunuz. Bu var. Aktif değil ama. Bu led kullandığım ledler dorsede o. İkinci mod bu. Ondan sonra şöyle bakıyoruz. Şu var. Bu var. Aqua jant kullanıyorum. Bunu kullanıyoruz. Şu var. Slot, bak önemli olanlar biri bu dorse için kullandım. Bu modları kullanıyoruz. Değişikliği onayla deyip kariyere devam ediyoruz. Ve sıfırdan dorse modifiyemize bakıyoruz. Evet arkadaşlar, videoda geçmeden önce duyuru yapmak istiyorum. Videoda bahsedilen modların hepsi arkadaşlar Discord sunucumuzda mevcut. Şu anda Discord ekranımızı görüyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar siz kayıt üye olarak gözükeceksiniz. Kayıt üye olduğunuz zaman kırmızı olur. Üyelerimiz mavi renkte olur görmüş olduğunuz gibi. Üye kısmı mavidir. Katıldıktan sonra arkadaşlar size bak bot yazıyor. Şu sizin giriş ekranınız. Giriş yaptığınız zaman bu çıkar. İlk önce bu çıkar, sonra bu çıkar. Bak size etiketleyerek diyor ki kayıt için isim yaş yazınız. Yazılmaz sistem modları gözükmeyecektir. Yazıldıktan sonra yetkililer tarafından kayıt yapılmasını bekleyiniz yazıyor. Bak bu çok önemli. Bekleyiniz yazıyor. Yazıyorsunuz isim yaşınızı, görmüş olduğunuz gibi Bayram 20 yazılmış. Biz de kaydını yapmışız görmüş olduğunuz gibi. Bak burada yapmışım. <clears throat> Yukarıdakilerini de yapmışım. Buradakini de yapmışım. Bayram 20 diye kaydını yapmışım. Burada beklemişim. Önemli olan diğer şey ise arkadaşlar, kayıt yaptıktan sonra arkadaşlar bu arada modlarınız bu kısımda olacak. Bu şekilde gözüküyor. Dosya modları ve Steam modları diye. Assetto Corsa modları da mevcut. Sohbete geldiğiniz zaman arkadaşlar beni, moderatör arkadaşları ve VIP üyeyi kesinlikle ve kesinlikle etiketlemiyorsunuz. Şu kuralları da okuyun arkadaşlar. Kuralları çok basit. Burada görmüş olduğunuz şu kuralları kesinlikle okuyun. Burada en önemli iki kuralım var benim. Bir bu. İkincisi Sunucu sahibi, moderatör, VIP'leri etiketlemek kesinlikle yasaktır. Uyarma olmadan direkt atarım. Yani kayıt kısmına da ismini aşağıdan sonra direkt beni etiketlemeyin veya moderatör arkadaşlar etiketlemeyin. VIP'yi kesinlikle etiketlemeyin. Onlar şeyi yok. Moderatör arkadaşlarla biz kaydı yapıyoruz. Gördüğümüz anda kaydınız yapılır. Bir duyuruydu. Bilginiz olsun. Şimdi videomuza geçebiliriz. Sıkıntı yaşıyorum ama ben perde olarak özelleştir diyorum. Sadece şuradaki demirlerde bir pembelik var. Onu da zaten gidereceğiz. Bu balans cinsine hiç karışmıyorum. Onun dışında burada arkadaşlar perdeli, kuru yük, ıvır zıvır. Bunu da size bırakabilirim. Şöyle yapabiliriz. Genelde ben iki tekerlekli yapabiliriz, üç tekerlekli yapabiliriz. Ben genelde şundan kullanıyorum. Şu modu göstereyim. Bu isimdeki mod arkadaşlar dingil olayını falan çözüyor. Ben bunu kullanmaktayım. Şöyle yapalım hatta. Buraya da lastik ekleyeceğiz. Buraya da rengimizi istersek şey yapabiliriz ama ben beyaz yapıyorum. Şey de yapabilirsiniz. Bunu da yapabilirsiniz. Size kalmış. Beyaz, bu benim özel kendi yaptığım desen. Beyaz da bırakalım. Gelelim önemli kısımlara. Buraya arkadaşlar ben soğutucu koyuyorum. Şu moddan geliyormuş. Addon Custom Pack çok güzel seçenekler var. Aynı şekilde buraya geliyor. Burada ise arkadaşlar şu moddan, yani Tuning Pack Slot gösterdiğim moddan buraya görmüş olduğunuz gibi bir sürü slot ekleniyor. Ve buraya ya şuradaki ledleri de kullanabilirsiniz. Yani şu tüm modları kullanabilirsiniz. Bakın şunlar BC'den geliyor. Göstermiştim o iki modu. Ondan sonra bunların hepsi şu modlardan gelme. İsmini de gösteriyorum size. Bu da LED modundan geliyor. Benim aktif olarak kullandığım LED modlarından geliyor. Bunların hepsini gösteriyorum size. Mesela bunlar Tuning Pack'ten geliyor. Dorse için olandan geliyor. Bunlar aynı şekilde aktif olarak gösterdim sizlere. Ben buraya normal yazıp turuncu LED'i kullanmaktayım. Bu şekilde arkadaşlar ledlerimizi döşedim. Görmüş olduğunuz gibi ışıklarımız açık. Bir yukarı kısım kaldı. Burayı da hemen dolduralım.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu ledlerimiz döşendi. En çok kullandığım modlar bunları bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Sonra bunu kapatalım. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar şuraya panel ekleyebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi birçok arka resim mevcut. Ben genelde en çok şunu kullanıyorum. Kendi de desenimi yapmadan önce. Yani burada takımlarda var, istediğinizi kullanabilirsiniz. Ama ben bunu kullanıyordum. Yine bu şekilde bunu bırakacağım. Burada ise görmüş olduğunuz gibi tekrardan bunları göstereyim. Addon Packs'ten gelen, ondan sonra oyunun kendi verdiği şeyler de var. Bunlar mesela Custom'dan gelen şu şekilde desenler mevcut. Bunlar mevcut. Ya buradaki seçenekler size kalmış. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu da mesela bu dosyayı seçtiğimiz şeyden geliyor. Özel olarak yaptırabilirsiniz ki ben genelde özel kullanıyordum ama video çok uzun olmasını istemediğim için sadece şeyleri göstereyim. Özel olarak çıkan ledleri göstereceğim ki videomuz uzun olmasın. Sizler de sıkılmayın, modları görün diye. Bu şekilde ben seçiyorum. Buraya geldikten sonra arkadaşlar şöyle iniyoruz, iniyoruz. Sadece fikri olması için aklınızda gösteriyorum. Yani ben böyle kullanıyorum. Dorsede modlarını hemen bayağı bir iniyoruz. Hop. Aşağılara doğru arkadaşlar bu moddan, yani şu an tam modun ismini gösteriyorum. Bu isimdeki modlarda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Hella left dedikleri işte sinyal sol sinyali. Şuradan hemen fren şeyini seçiyoruz. Yok, fren diyorum. <clears throat> Yani benim kullandığım şekilde gösteriyorum şimdi. Pardon, şunu da kırmızı yapacağız. Yani fren artı sinyal şeklini istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ondan sonra buraya şey yapacağız. Normal şey nerede? Tamam, şunu kullanalım. Yine aynı hata yaptık. Şurayı da fren yapacağız. Aynen. Şu iki kısma da arkadaşlar geri lambasını takacağız.
Şu şekilde geri lambalarımızı taktık. Buraya da istersek ledleri takabiliriz. İstersek ok yapabiliriz. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde kullanıyorum. Şuraya lollipopları takıyorum. Lollipop yazabilirsiniz. Yazıp da çıkmadığı zaman da şu modları kullanıyoruz bunda. İsterseniz bunları da kullanabilirsiniz ama daha güzel olduğunu düşündüğüm için görünüş açısından böyle iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Ya bunları da kullanabilirsiniz bu arada, lollipop yok ama ben görüntü açısından daha şık durduğunu düşündüğüm için aşağılarda bir tane mod var benim kullandıklarımda. Onları da görmüş olduğum gibi bunları tekrardan göstereyim size. Ben bunları kullanıyorum. Görmüş olduğum gibi şekil açısından daha güzel olduğunu düşünüyorum. Hemen onları takalım. Görünüşüne size beraber bakalım. Hani bu arada isterseniz şu ledlerin yerine bunları takabilirsiniz. Size kalmış. Görmüş olduğunuz gibi arkaya lollipoplarımızı da taktık. Buraya dolap koyduğum zaman pembe mi oluyordu? Pardon. Şunlara falan koyunca pembe olması lazım. Aynen, bunlar takınca pembe oluyor. Yani Addon Packs'in bu dorse kısmındakilerde bir sorun var ama dolaplarda görmüş olduğunuz gibi bir sorun yok. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Dolap koyabilirsiniz. Hani şunlar pembe olmasa çok çok güzel olacak ama maalesef pembe ya da böyle boyalı kullanacaksınız. Komple de kapatabilirsiniz. Ve onun yerine lastik ve dolap koymayı daha tercihde bulunuyorum. Bu arada şunu değiştirelim. Jant koyamayacağız büyük ihtimalle. Şu şekilde kalsın. Böyle görmüş olduğunuz gibi iki tane dolap ekledim. Benim orijinalde tam olarak hangisi var onu hatırlamadığım için bir şey diyemiyorum. Aynı şekilde lastik veya şöyle iki tane dolap yapabiliriz. Geldik en güzel mevzulardan birisine. Lastik modumuz arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Rim ve Rim Pack isminde lastiklerimiz. Burada arkadaşlar yanaklar 15 ve 15, 14, 13, 12'de var. 11'de yok. 12'de başlıyor. 12'de hem lastik yazıları hem de yanaklar soluk oluyor. 13'te parlak oluyor. 14'te sadece yanak soluk oluyor. 15'te parlak oluyor. Ben parlak 15'i kullanıyorum. Burada ise Alcoa kullanmaktayım ben. Ama görmüşsünüz şunları da kullanabilirsiniz. Hani kapak, jantlarda kapak kullanmak isteyenler oluyor. Bunları kullanabilirsiniz. Ben dediğim gibi Alcoa kullanmayı seviyorum. Ondan sonra burada görmüş olduğunuz gibi şu modlardan gelen veya Alcoa modlardan gelen böyle <coughs> Hem logolu hem logosuz vida seçeneklerimiz var. Mesela biz burada, ben genelde bunu bu şekilde kullanmaktayım. Hemen diğerlerini de yapalım. 14, 15'i seçip alfa jantımızı da seçiyoruz. Göbeğimizi ayarlıyoruz. Sonra şuraya geliyoruz. Logoyu bırakıyoruz. Şu şekilde kalıyor. Ondan sonra başka yapacağımız ekstra bir seçeneğimiz yok. Arkalar gitti ama hali hazırdaki dorsemi göstereceğim sizlere. Modları bu kadar da arkadaşlar. Dediğim modların hepsi sunucumuzda mevcut. İsimlerini zaten gösterdim videoda. Onların isimleriyle, resimleriyle Discord sunucumuzda bulabilirsiniz. Şimdi hemen bir dorsemi göstereyim size. Aktif olarak kullandığım dorseyi. Sür diyelim. Zaten takılıymış. Halihazırda kullandığım dorseyi de görmüş olursunuz. Görmüş olduğunuz gibi ledlerimiz bu şekilde. Çalıştıralım arabayı. Kırmızı şey de dorsemiz bu şekilde. Gündüzdeyken gösterelim. Sabah yapalım. Görmüş olduğunuz gibi 72 plaka. Paspasımız bu şekilde. Dörtlülerimizi açalım. Yani sinyallerimizi. Görmüş olduğunuz gibi frene bastığımız zamanki lamba bu şekilde yanmakta. LED'lerimizi hem arkasına koydum hem bu şekilde panel kısmımızda mevcut. LED'lerimiz. Jantlarımızı hemen yakından şöyle göstereyim. Sıfır kamerası ile. Görmüş olduğunuz gibi hem yanaklarımız hem de jantlarımızda, logolarımızda mevcut halimiz. Burada işte ben dolap koymuşum mesela, iki tanesini boş bırakmışız. Lollipop kısmımız, sinyallerimiz bu şekilde. Ekstra olarak kullandığımız. Ben ekstra bir de şuraya koymuşum mesela. Dorsenin son ucuna takmışız. Burada da mesela dolap var. Jant lastiğimiz bu şekilde ledlerle çok çok güzel olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi tek bir pembelik sıkıntısı var. Şu şekilde dorsemizi gösterelim. Dolapların olan yere pembe bir sıkıntısı var. O da normalde 1.53'te yoktu. 1.52'de yoktu. 1.53'e geçtikten sonra modda böyle bir sorun oldu. Ama dediğim gibi bu şekilde de kullanmaktayım ben. Herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Sizler de bu modu kullanmak istiyorsanız Discord'umuza gelebilirsiniz. Telegram kanalımızda da mevcut. Oraya da gelebilirsiniz. Hangisine gelmek isterseniz. Her iki yerde de mevcut çünkü modlarımız. Bu tarz videolar için de arkadaşlar videomu beğenip kanalıma abone olup destek olursanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.